Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyine hoş geldiniz. Doğru açıya devam ediyoruz. Öğretici test ikiyi çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. D bir ile D iki doğrusu paralel. X, Y, Z ve alfa artı beta'nın toplamı kaç derecedir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar şuradaki açı değerimiz tamamı üç yüz altmıştı. Geriye üç yüz altmış eksi alfa kalacak. Aynı şekilde şurası da tam açıdan beta'yı çıkartacağız. üç yüz altmış eksi beta. Bu yöne bakan açıların toplamı arkadaşlar diğer yöne bakan açıların toplamına eşit. üç yüz altmış eksi alfa ile üç yüz altmış eksi beta'yı toplarsak burası yedi yüz yirmi eksi alfa eksi beta olacak. Bu da eşittir x artı y artı z'ye. Eksi alfa ile eksi beta'yı karşı tarafa atarsak bizden istenilen cevap arkadaşlar yedi yüz yirmi derece olarak bulunacaktır. Doğru cevabımız Ceyhan. İkinci sorumuz arkadaşlar şu şekilde paralelliğimiz var. dört tane açımızın değeri otuz derece, seksen, doksan ve yüz yirmi derece. Alfa kaç derecedir diye soruluyor. Paralelliği kullanabilmek için arkadaşlar şu uzunluğumuzu uzatırsak. Şimdi bu yöne bakan açıların toplamı arkadaşlar bu yöne bakan açıların toplamı eşit olacaktı. Şuradaki açımıza da arkadaşlar x diyelim. Şimdi x ile seksenin toplamı doksan ile otuzun toplamına eşit. Buradan x artı seksen eşittir yüz yirmi. X de buradan kırk derece olarak bulunur. Ters açıdan arkadaşlar x kırk ise şurası da kırk derecedir. Doğrusallıktan dolayı şu yüz yirminin yanı altmış derece. Üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen olacağından şuraya seksen derece kalacaktır. Doğru yanıtımız Adana'dır. Üçüncü sorumuz arkadaşlar şu şekilde. D bir doğrusuyla D iki doğrusu birbirine paralel, dikliğimiz var. İki tane açının oranı beş bölü dört. P C D açısı kaç derecedir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar şu oranlar beş x'e dört x yapacağız. Şuradaki açımız arkadaşlar beş x olacak. Diğer verilen açı B D F. O da arkadaşlar şurası. Ee, açımızın, açımızın değeri şuradaki dört x'e eşit. Şimdi yön değişiklikten dolayı burası dört x'e, şu C'nin yan tarafı da dört x olacaktır.
Şöyle yapalım. Üçgenin iç açılar toplamından değil de dış açılar toplamından gidelim. üç yüz altmış dereceyi eşitleyeceğiz. beş x artı dört x artı doksan eşittir üç yüz altmış olacak. Buradan dokuz x eşittir iki yüz yetmiş kalır. X de buradan otuz derece olarak bulunur. Bizden istenilen yer arkadaşlar şuradaki açı değeri. dört x'in değeri yüz yirmiye eşitse o zaman şu yan taraf altmış derece olacaktır. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. Sorumuz şu şekilde arkadaşlar. D bir doğrusuyla D iki doğrusu birbirine paralel. Alfa kaç derecedir diye sorulmuş. Şimdi paralelliği kullanabilmek için şu uzunluğumuzu uzattık. Aynı şekilde bir de şuradan uzatalım ve D bir ile kesiştirelim bunu. iki iç açı bir dış açı eşit olacak. O yüzden şuradaki açımız altı tane alfa. Paralellikten dolayı iç ters açıdan şurası da altı tane alfa olacaktır. Onu şuraya yazalım. Şurası da ters açıdan üç alfaya eşit. Üçgen iç açılar toplamından orası on alfa eşittir yüz seksen diyeceğiz. Alfa da buradan on sekiz derece olarak bulunur. Doğru yanıtımız Edirne'dir. Sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Paralelliklerimiz var. Açılarımız yüz kırk beş, yüz on beş, yüz yetmiş beş. Bizden istenilen A C D açısı kaç derecedir diye soruluyor. Şimdi şu yüz kırk beşi kullanabilmek için arkadaşlar şunu uzattık. Şurası yüz seksene tamamlayacağız. Burası otuz beş derece olacaktır. Yine aynı şekilde şurası da yöndeş açıdan dolayı birbirlerine paraleldi. Burası yüz on beş derece olur. Şuradaki açımız arkadaşlar altmış beş derece kalır. Şimdi bunu aynı zamanda doğrusallığa tamamlayacağız arkadaşlar. Şuradan şöyle yapalım. Şuradan yüz seksene tamamlayacağız. Şuradan bir açı geçirirsek doğrusal olarak. Şuradaki açımız beş derecedir. iki iç açı bir dış açı eşit olacak. altmış beş ile beşi toplarsak şurada açımız yetmiş olur. Üçgenin iç açılar toplamından artık buradaki açıyı bulabiliriz. Buraya da x diyelim. X artı yetmiş artı otuz beş eşittir yüz seksen. yetmiş ile otuz beşin toplamı yüz beş çıkartırsak arkadaşlar geriye yetmiş beş derece kalacaktır. Doğru yanıtımız Edirne seçeneğidir. Son sorumuz şu şekilde. dört tane açının toplamı kaç derecedir diye sorulmuş. Paralelliklerimiz var. Verilen açılarımız var. yüz otuz derece. Şimdi birbirine paralel arkadaşlar. Buradaki kuraldan dolayı şu üçünün toplamı üç yüz altmış dereceye eşit.
Bizim sadece bulmamız gereken burada şu açı arkadaşlar. Onu da şuradan bulacağız. Şu paralelliği uzatırsak paralel iki kol arasındaki açıların toplamı yüz seksen derece olacak. O yüzden şuraya elli derece kalır. Yöndeşlikten dolayı şuradaki açımızın değeri elli olacaktır. Şunların her biri ikiye böldüğümüz zaman yirmi beş yirmi beş şeklinde paylaşılır. Şurası da yüz otuz derecedir yan tarafı. İki tane iç açının toplamı bir dış açı eşit olacak. Burası da yüz elli beş derece olarak bulunur. Artık üç yüz altmış ile yüz elli beşi toplayacağız arkadaşlar. Bu da beş yüz on beş olarak bulunur. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Diğer videomuzda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.